Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben, ölürem oy.
Birader yeter ya, yeter, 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 yeter. Gözünü seveyim yeter, ne yapıyorsun bırak yeter. İçimiz kurudu yeter. Tamam, yeter.
Ya bırak, adam ne güzel çalıyordu.
Senin suçun ne birader?
Saz çalmak.
Saz çalmak mı? Bunu çalsan ne olur ki? Yüz lira iki yüz lira anca eder bu. Araba maraba çalsaydın keşke.
Yok abi öyle değil. Düşünce suçlusuyum ben.
Tutuklanacak kadar ne düşünmüş olabilirsin? Çok merak ediyorum.
Özgürlük türküleri söyledim abi. Herkes için adalet istedim, eşitlik istedim, barış türküleri söyledim. O yüzden yani.
Lan bırak artist artist konuşma. Kara borsadan girdi bu abi. Sahte bilet basıp basıp satıyordu.
Ne yani? Kara borsacı bir insan özgürlük hayali kuramaz mı? Eşitlik, adalet isteyemez mi?
Ya ne özgürlüğü be, ne özgürlüğü be! Ne özgürlüğü be! Özgür olup buradan çıksan ne olacak? Ne yapacaksın? Cilt cilt roman mı yazacaksın? Ne özgürlüğü be! Atomu mu parçalayacaksın? Ne yapacaksın be? Ne yapacaksın? Ne, ne? Ben seni biliyorum ama. Ben seni biliyorum. Sen buradan çıktığının ilk günü kahvehanede pişpiriye çökeceksin. Üstüne bir de altılı patlatırsın.
Bir de tutuyormuş.
Ha! Ha! Heh. İşte o zaman bittin sevgili mahkum kardeşim. Bittin. Niye? Çünkü o paraları Rus hanım kızlarımızla eritme operasyonu başlayacak değil mi?
Ee, o kadar para başka türlü de bitmez. Bir yerde global yatırım. Değil mi? <laughs>
Dinle, dinleyin bir dakika. Dinleyin, dinleyin, dinleyin. Dinleyin! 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 Dinleyin. Dinleyin. Sevgili mahkum kardeşlerim, sizlere özgürlüğü anlatacağım. Beni dinleyin. Dinleyin!
Geçen sene bir spazm geçirdi.
Anladım. Bir şeye mi üzüldü?
Son zamanlarda bazı şeyler üst üste geldi. Kötü günler geçiriyor.
Peki. Birazdan sonuçları gelir anlarız. Çok kötü bir şey gibi görünmüyor ama dinlenmesi şart.
İlaçlarını da düzgün kullanıyor aslında. Ben takip ediyorum.
Ailede bir kardiyolog olması çok iyi bir şey tabii ki.
Yine de kendine dikkat etmesi lazım.
Kesinlikle. İzninizle ben hemen geliyorum.
Teşekkürler.
Her şey benim yüzümden.
Bahri Bey konuşmayın böyle ne olur.
Ben musallat ettim o herifi başınıza.
Baba yorma kendini. Lütfen.
Çıkacağım ben buradan.
Baba!
Çıkacağım.
Bahri Bey! Bahri Bey!
Baba yapma lütfen, lütfen.
Gideceğim. Gideceğim o adama. Ne yapacaksa yapsın, sıksın başıma. O da rahatlasın, siz de.
Bahri Bey ne yapıyorsunuz? Saçmalamayın lütfen.
Sefer. Seferimi aldı benden. Oğlum da o benim. Ben büyüttüm onu. Bir şeyden çok sevdi beni. Ona sahip çıkamadım. Ben nasıl babayım Ayşegül? Ayşegül ben nasıl babayım ha?
Yapma ne olur yapma. Tamam baba. Tamam ne olur.
Sevgili mahkum kardeşlerim. Eğer size özgürlük nedir diye soracak olurlarsa deyin ki birader yok öyle bir şey.
Nasıl yok ya?
Hı? Kardeşlerim, hepimiz mahkumuz. Adına dünya denen bu çukurda, adına beden denen bu zindanda hapsolmuş bulunmaktayız. Ruhları özgür olmayan bizlerin bedenleri özgür olsa ne olur? Şimdi bir de özgürlüğü satıyorlar bize. Yüzde yirmi indirimler. Kredi kartına dört taksitler. Hani nerede o özgürlük ya? O özgürlük nerede, özgürlük nerede? Bana bir söyleyin bu özgürlük. Hangi taşın altında bu? Özgürlük nerede? Ne yapınca, ne olunca tam olarak, tam olarak özgür olmuş oluyoruz? Bana bir söyleyin.
Abi, dışarıda boğazda oturmuşsun. Rakını açmışsın. Balığın gelmiş.
Orada bir dur. İşte, işte zavallı bir ruh daha. İşte Türk tipi özgürlük hayali. Sevgili mahkum kardeşlerim, ha? Hep aynı yerden gol yiyoruz. Soyut düşünemiyoruz, soyut. Akıl denen bu örümcek ağına yakalanmış bulunup çırpındıkça daha da dolanıyoruz. Gelin şimdi hep beraber el ele verelim. Birazcık da soyut düşünelim. Ha?
Rakamların dilini hiç düşündünüz mü? İki kere iki neden dört eder? Hiç düşündünüz mü? Düşünmediniz tabii. Ben size söyleyeyim. İki diye bir şey yok. Dört diye de bir şey yok. Anladınız mı?
E iyiymiş. O zaman on dört de yok.
Yok tabii. Yok tabii.
E o zaman niye yatıyoruz burada? Salıversinler gidelim.
Ha? İşte Türk'te bir faydacılık kardeşlerim. Saksıyı çalıştırdı. Saksıyı çalıştırdı ama bu kadar. Sonra ben özgür olacağım diyor. Sonra diyor ki ben özgür olacağım. Ya senin, senin aklın esir, ruhun köle, hayallerin mahkum, hayallerin tutsak. Sen mi özgürsün? Adamı delirtmeyin be! Bir kendinize gelin. Ben burada, ben kime ne anlatıyorum ya? Kandırılıyoruz, kandırılıyoruz. Özgürleştikçe daha da köleleşiyoruz. Cep telefonlarınız, akbilleriniz, internetiniz var. Algınız yerle yeksan. Adına teknoloji dediğiniz şu uyuşturucunun müptelası olmuşsunuz. Filmleriniz pespaye, romanlarınız barkodlardan ibaret, şiirleriniz plastik.
Ya buraya bir bakın. Bu yeni gelen mahkum kafayı tırlatmaya başladı ya.
Benim sevgili mahkum kardeşlerim, çok sevgili koğuş arkadaşlarım, benim bir tanecik kader ortaklarım.
Ne yapıyor bu ya?
Gardiyan, gardiyan! Çabuk gelin, bu adam bizi kesecek. Çabuk olun.
En acıklısı da ne biliyor musunuz? Köleleşiyorsunuz. Ama köleleştikçe kendinizi daha özgür hissediyorsunuz. İşte bugün burada bunu konuşmak üzere toplanmış bulunup bu hassas konu üzerine hep beraber bir fikir birliği, bir akıl birliği üreterek...
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika ya. Birlik olmak için bir aradayız. Özgürlük, özgürlük burada. Kalbinizde, hayallerinizde. Bu, bu dört duvara, bu parmaklıklara aldanmayın. Bunların hepsi yalan. Bunların hepsi yalan. Bunların hepsi yalan. Yok aslında böyle şeyler. Hepsi kandırmaca. Esas köleler dışarıda. İnanmayın hiçbirine. Esas köleler dışarıda. <laughs> Ama farkında değiller. Farkında değiller. Hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.